Merhaba, ben Efe. Şu anda hayalini kurduğum bilgisayar mühendisliği bölümünü okuyorum. Ama buraya gelişim pek kolay olmadı. Küçük bir yerde doğdum, büyüdüm. Ee, ama liseyi ailemden uzakta bambaşka bir şehirde okudum. Ee, lise zamanlarında ee, takım ruhunu çok sevdiğim için futbol ve basketbol kulüplerine tak- katıldım ve orada kaptanlıklar yaptım. Ama benim için lisede en önemli olay Erasmus yapmak, Erasmus yapmaktı. Ee, geldiğim yer için bu bir hayaldi ama ben hayallerime hep inandım. Ee, en başta buraya gelişim pek kolay olmadı demiştim. Çünkü üniversite sınavına üç yıl girdim. Ama bu benim için bir zaman kaybı olarak değil, bir deneyim, bir kazanım, bir tecrübe oldu açıkçası. Çünkü insanlar ee, bir şeyleri başaramadığında sana olan inancını, umudunu yitiriyor. Ya da asıl ee, kimliklerini ortaya çıkarıyorlar. İşte yapamıyorsun, gitmelisin, senin şeyin kapasiten bu, artık buraya kadar. Ama onlar öyle dedikçe ben daha da hırslandım, daha da mücadele ettim ve şu anda olmak istediğim yerdeyim, hayalini kurduğum yerdeyim. Çünkü esas kaybetmenin vazgeçmek olduğunu biliyordum ve ben vazgeçmedim. Takım ruhunu çok seviyorum. Takım ruhunu şu şekilde çok seviyorum. Ee, benim gibi düşünen, benim gibi idealleri, hayalleri olan insanlarla çalışmak, onlarla büyümek, onların beni büyütmesi, ben onlar, benim onları büyütmem bana heyecan veriyor, beni heyecanlandırıyor, beni mutlu ediyor. Ee, girişimcilik benim için sadece bir şey kurmak değil, bir soruna farklı bakabilmek, farklı çözümler üretebilmektir. Ee, Girişimcilik Vakfı da benim gibi düşünen, üreten, sorgulayan insanlarla birlikte büyüyebileceğim bir topluluk. Ben hem öğrenmek hem de bu yapıya katkı sağlamak istiyorum. Bu, bu programa yaşanmışlığımı, kararlılığımı, paylaşma enerjimi ve mücadeleci ruhumu, pes etmeyen ve başkaları için imkansız görüneni mümkün kılma heyecanı e, beni çok mutlu ediyor, çok sevindiriyor. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, Girvak'ın bir parçası olmak benim için sadece bir başarı değil, bir sorumluluk. Umarım bu yolculukta birlikte üretir, birlikte büyürüz.